Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma yeni bölümde neler olacak? Siz de Beni Bırakma final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni bölümde Bora Elif ile Banu'nun kardeş olduğunu öğrenince abilik yapmaya başladı. Bora ile Emre arasında gergin dakikalar yaşanacak. Elif'e de sahip çıkıp çok güzel bir abilik yapacak. Bora gidip Elif'e kardeşi olduğunu söyleyecektir. Elif bu habere çok mutlu olacaktır. Elif Bora'yı tanıdığı ilk günden beri çok sevmişti zaten. Emre ise İnci ile konuşmadığı sürece elinde bir bomba taşır. Emre'nin notu ona yaz- yazdığına değil de Elif'e yazdığını öğrendi. Demir ile Feraye Tarık'a oyun oynadılar. Kızını kaçırıp para istediler. Demir Kenan'ın Tarık'a olan güvenini kaybetmesi için yine bir oyun oynayacak. Ama Kenan Demir'in, Demir'in oyununa gelmeyecek ve Tarık'a güvenmeye devam edecektir. Demir ile Feraye o zaman çıldıracaklar. Ve arkadaşlar şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.